Değerli arkadaşlar, Propolis'ten biraz bahsetmek istiyorum. Şöyle arıların çok fazla rağbet ettiği, gördüğünüz üzere şu mum, hiç yüzüne bakmıyorlar şu an. Ama gördüğünüz üzere bu propolis çok yoğun bir ilgi var. Özellikle sonbaharda. Yine formik asit aparatında daha önce de belirttiğim üzere formik asiti arılar çok sevmediği için böyle propolisle kapatmaya çalışır. Bu çok normal, doğal bir durumdur. Panik yapmayın. 2 gün, 3 gün şöyle kovanların üzerinde bırakırsanız formik asit aparatlarını arılar tarafından temizlenecektir. Şu an formik asit de tepki olarak arılar tarafından kapatılan, propolisle kapatılan formik asit aparatını arılar temizliyor. Bu temizlenmiş hali. Bu şekilde ihtiyaçlarını gidermek için diğer arılar tarafından alınıyor. Formik asit, propolis pardon, düzeltiyorum arkadaşlar. Propolis dünya üzerinde en güçlü antibiyotik olarak kabul ediliyor. Arılar tarafından ağaçların reçinelerinden elde edilir. Çok güçlü bir antibiyotiktir. Siz de tüketebilirsiniz. Ben şahsen yoğurdun üstü kaymakla beraber rendeleyip üzerine de bir iki damla limon damlatmak suretiyle ara ara tüketiyorum. Aileme de tükettiriyorum yine. Yani kimisi zeytinyağıyla yumuşatıyor. Bu size kalmış bir şey. Arılar bunu neden üretir ve nerede kullanılır sorusuna ise cevaben şöyle diyebiliriz. Kovanın boş olan yerlerini ve dışarıdan gelebilecek mikroplara karşı korumak için propolisle önlem alırlar arkadaşlar. Bir nevi yama görevi yapar ve hastalıklara karşı da yine üstün bir koruma sağlar koloniye. Biliyorsunuz arılar hiçbir şeyi boşuna ve gereksiz bir şekilde yapmaz. Yaptıkları her şeyin Yaradan tarafından kendilerine verilmiş bir özelliktir ve bir ihtiyaca cevap vermek üzere arılar tarafından yapılmıştır. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Propolis arılar için vazgeçilmez ve çok değerlidir.
Çok güçlü bir antibiyotiktir, bunu unutmayalım. Siz de tüketebilirsiniz. Kazıma propolisi tabi tüketmek çok daha faydalıdır. Ben şahsen kimyasal kullanmıyorum ama koloninizin varroa mücadelesine kimyasal kullanırsanız kazıma propolisi tüketmenizi çok da tavsiye etmiyorum. Bahar döneminde eğer kolonilerinizin üzerine propolis tuzağı koyup buradan kazıdığınız propolisleri çok rahat bir şekilde bir kapta buzdolabında veya serin bir ortamda saklayıp ihtiyaca binaen kullanabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz üzere çok yoğun bir ilgi var. Bunları sakın arkadaşlar kazıyıp atmayalım çöpe veya dışarıya. Gördüğünüz üzere çok değerli bir şey. Arılar için olmazsa olmaz.